PowerPoint'te slaytın arka planına bir renk, renk gradyanı, bir doku, hatta bir resim ekleyebilirsiniz. Bir renk gradyanı, rengin yavaş yavaş açıktan koyuya ya da koyudan açığa değiştiği görsel bir efekttir. PowerPoint her biri farklı çeşitlemelerle çeşitli gradyan desenleri sunar. Ayrıca farklı renklerin gradyan olarak birleştiği profesyonelce hazırlanmış arka planlardan da var olan bir karışım seçilebilir. Slaytın arka planına tek bir nesne olarak ya da döşeli olarak tüm slaytı dolduran bir resim ekleyebiliriz. Tasarım sekmesinde arka plan grubunda arka plan stilleri düğmesi tıklandıktan sonra arka planı biçimlendir tıklanır. Daha sonra arka planı biçimlendir iletişim kutusunda resim veya doku dolgusu seçeneği tıklanır. Dosya butonuna tıklandıktan sonra kullanılmak istenen resmi içeren klasöre gidilerek dosya adı çift tıklanır. Resmin tüm slaytı doldurması için resmi doku olarak döşe onay kutusu işaretlenir. Resmi etkin slaytın arka planında kullanmak için kapat, tüm slaytların arka planında kullanmak için tümüne uygula tıklanır. PowerPoint, slaytların arka planlarına kolayca uygulayabileceğimiz çeşitli hazır dokulara sahiptir. Slayt arka planına doku eklemek için tasarım sekmesinde arka plan grubunda arka plan stilleri düğmesi tıklanır. Arka plan galerisinde efektleri canlı ön izleme olarak görmek için her stil sırasıyla işaret edilir. Bir efekt seçilip tıklanır. Arka plan stilleri düğmesini yeniden tıkladıktan sonra galerinin altında arka planı biçimlendir tıklanır. Arka planı biçimlendir iletişim kutusu açılır. Gradyan dolgu tıklandıktan sonra tür okunu tıklayıp listede dikdörtgen tıklanır. Yön düğmesini tıklayıp galerinin sağ ucundaki köşeden efekti verilir. Gradyan duraklarının altında durak konumu kaydırıcısı yan kutudaki ayar %80 oluncaya kadar kaydırılır. Renk düğmesi tıklanıp tema renkleri paletinde üst sıradaki herhangi bir rengi son olarak da kapat tıklanır. PowerPoint gölgeli arka planı yalnızca etkili slayta uygular. Doku uygulamak için ise arka plan stilleri düğmesi yeniden tıklanıp arka planı biçimlendir kısmı açılır. Arka planı biçimlendir iletişim kutusunda resim veya doku dolgusu seçeneği tıklanır. Önce doku düğmesinden bir seçenek işaretlenir, tümünü uygula düğmesi ile işlem bitirilir. PowerPoint dokulu arka planı etkin slayta ve sunudaki tüm diğer slaytlara uygular. Mehmet Altuğ Özen.